Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Yeliz. Bugün sizlerle birlikte günlük bir vlog çekeceğiz. Vlogumuz yine dolu dolu olacak. Birazcık sabah rutini yapacağız. Yani ev işlerim var. Birkaç tane, onları birlikte yapalım. Ve ondan sonra da en sevdiğiniz video, yani market videosu. Markete gitmemiz gerekiyor. Evde o kadar çok eksikler var ki ve genel temel ihtiyaçlarımız eksik. Yani kafamdan bana göre çok geliyor ama bilmiyorum. İşte yağ, şekerdi, peçetelerdi falan hepsi bayağı bir bitti. Onları alacağız. Bakliyatlarımız ve sebzemiz. Her şey bitmiş. <laughs> Çünkü eşim bu hafta gündüzdeydi. O gündüzde olduğu zaman bayağı bir zorlanıyorum. Normalde gündüz çalışması güzel bir şey mantıken ama bizimki öyle olmuyor. O yüzden de o evde olmadığı için de birçok eksiğimiz oldu. Normalde ara ara aldırıyorum ve böyle büyük bir alışveriş yapmıyoruz. Tabii bilmiyorum. Yine de markete gidelim mi ona bağlı. Neler alacağımız. Belki çok fazla bir şey almayabilirim de, belki de alabilirim de. <laughs> O anki ruh halime bağlı. Eşim de evde sabah kalkmış sağ olsun kahvaltımızı hazırlamış. Onu da çekecektim ama sizin için uyanamadım. Bir şey daha söylemek istiyorum. Geçen videomda tripod almıştım. Bunun linkini sizin için eklemedim. Çünkü hiç beğenmedim. Işığı o kadar sönük ki benim bir önceki tripodumla uzaktan yakından alakası yok diyebilirim. Biz de hemen Trendyol'dan iade işlemini gerçekleştirdik ve bugün onu toparlayıp zaten paketleri de burada atmamıştım. Orada da söylemiştim paketlerini atmayacağım diye. Onu hemen götürelim, iademizi yapalım. Ve ben bir önceki tripodumun markasını bulamamıştım. Onu da kız kardeşimden sipariş vermişiz. Hemen onu aradım ve dedim ki markasını aldım. Yeni bir sipariş vereceğim. Önce bunu iade edelim. Bir gerçekleşsin işlemimiz ondan sonra ve aradaki farkı size göstereceğim. Yani eski tripodum çok kötü bir halde ama arada büyük bir fark var. İçeride de eşim, kumbaramız vardı bizim böyle büyük, elimize geçen bozuğu atmak için ve o kadar ağır ki yerinden kalkmıyor. Dedi ki doldu herhalde. Şimdi onu boşalttı ama yarıya kadar dolmuş daha. Yerinden kalkmıyor ama demek ki bozuk paradan <laughs> kaynaklı. Kağıt atmadık, elimize geçeni attık. Orada da ne kadar olmuş bakalım, size de söylemiş olurum. E şimdi hemen hızlıca temizliğimizi yapalım. Ondan sonra da diğer işlerimize devam edelim. Videomuz başlasın. Evet, kumbaramızdan çıkan para çok az olmuş gerçekten. Çünkü hayatım atmadık. Atmadık yani. Elimize geçeni attık. Biriktirmek için atsaydık böyle olmazdı. Ama bundan sonra artık mendil. Günlük olarak ne kadar atacaksın?
Günlük mü? yirmişer lira.
yirmişer lira atsan aylık altı yüz lira yapar. Güzel bir şekilde birikim olur. Çıkan paralar bunlar arkadaşlar. Yarım kumbara. Kumbarayı göstersene hayatım bir dakika. Kumbaramız da buydu arkadaşlar. Bunu şeyden almıştım. Tokat'ta A V M Çizgi Kırtasiye'den almıştım. Şöyle yarıya kadar da olmuş. Ama o kadar ağırdı ki yerinden kalkmıyordu. Neyse, bir dahakine fazla fazla atarız artık. Evet, tripodlarım burada. Biri şu gördüğünüz gibi bayağı bir bantladım. Benim eski tripodum kırıldı demiştim. Bu da yeni gelen. Ekran farkına bakar mısınız? Ekran farkı çok büyük zaten. Direkt anlaşılıyor. Şimdi ışık farkını göstereceğim size.
Evet, bu bunun en yüksek ışığı. Şöyle anlayabilirsiniz. Şimdi de kendi tripodumu taktım. Görüyor musunuz aradaki farkı? Beyazı açalım. Bu sarısı. Komple ışık yaptı. Çok büyük bir fark var. Gerçekten hemen dedik ki iade edelim. Yani beğenmedim arkadaşlar. Bunun markasını da aşağı eklerim. Yani haberiniz olsun, bilginiz olsun. Işığı bu kadar. Sağlamlık olarak güzel geldi. Güzel paketlenmiş. Firma güzel ama sonuç olarak çok fark var. Büyük bir fark var arada.
Makinamız da bitmiş. Hemen bunları yerleştirelim. Zaten kurumuşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ve bu arada bunları da elde yıkamam gereken parçalar vardı. O yüzden hepsini sabah elimde yıkadım. Tertemiz. Bunlar da kurumuştur. Hemen hızlıca buraları da yerleştirelim. Ben işlerimi birazcık bitirdim ve hemen çıktık. Çünkü eşim saat yedide işe gidecek. Geç kalıyordu. Burada müzik var, kapatalım. Şimdi de alışverişe gidiyoruz. Bu iadeyi yapacağız. Kargomuzu vereceğiz. Oradan market alışverişimizi yapacağız. Ondan sonra ne yapacağız hayatım? Bildiğin bir şey var mı?
Tıraş olacağım.
Evet, eşim tıraşa gidecek, kuaföre gidecek, berbere gidecek, ne diyorsanız artık. Öyle bakalım. Çeker miyim bilmiyorum. Bundan sonra çekersem artık görürsünüz. Yoksa eve gidince market alışverişimizi gösteririz. Bir tek evi süpürmek kaldıydı. Onu da yapacaktık ama maalesef ki yapamadık. Saat yedide mi gitti? yedide işte olması gerekiyor aynen. O zaman tekrardan görüşürüz.
Şey girin, Dilekgil'in olduğu yer. Dileklerin evi.
He.
Balkona bir çıktığında zeytin ağaçları, tepelik, yemyeşil, maki.
Ay oradaki mandalinanın tadı var ya, hala damağımda Memduh.
Bizim evin balkonu. Tamam, ev güzel.
He.
Evin muhiti de güzel, yeri de güzel.
Ama
Ama kardeşim balkona bir çıkıyorsun sanki Şırnak kabardasın anasını satayım.
<laughs>
Dağlık taşlık. Balkonun o arazi görüyor. Bak bir arka tarafı almış olsaydık tüm Turhal manzarası bizdeydi.
aynen şimdi buraları görünce yine aynı ya. Ben o evin yerini, ev güzel ama yeri çok yo çok kötüymüş.
Ev çok güzel. Ev çok güzel.
Memduh bize ev tutarken demişti tutmayalım burayı, çok uzak demişti ama ben dinlemedim ve pişman oldum. Bu da burada bir kanıt olsun. Şehre çok uzak. Evet arkadaşlar, bu park Turhal'da gizli bir park. Gerçekten Turhallılar bilir burayı. Şey Memduh annen gelmişti ya, Çiçek annem. Diyor ki annem demiş ki bir baksana bunun arkası sence ne olabilir demiş. Bilmem evler var yani bir şey yoktur demiş. Buraya bir getirmiş. Annen şok olmuş. Burası ne böyle saklı cennet gibi, hani gerçekten o kadar güzel ki yemyeşil. Şimdi de sonbahar. En güzel, bütün mevsimler burada güzel yaşanıyor.
Çok.
Biz çocukken babam bizi sürekli buraya getirirdi. Şurada ileride park var. Parkta oyun oynardık. Sonra da bu taraflarda, bura, burası o zaman kafe değildi. Şu arka tarafta ilk çektiğim yerlerde gözleme yemeye gelirdik. Hala satılıyor gözleme falan ama biz çok fazla eskisi gibi gelmiyoruz. Çok güzel ama yine de buraya her geldiğimde mutlu oluyorum. Sizin için de birazcık çekmek istedim. Sonbahar ruhunu yaşayın diye. Memduh da yaşadı, sarı giydi. <laughs> Birazcık burada eşim beklerken bir çay içtim. Şimdi birazdan da gideriz, alışveriş yapıp eve gideriz. Bugün sizin için markete çekmek istemedim. Farklılık olsun dedim. Biraz farklı buraları çekmek istedim. Evet, biz sonunda evimize gelebildik. Çok büyük kapsamlı bir alışveriş yaptık diyebilirim. Şimdi size bunları hızlıca göstereceğim ama ondan önce biz bütün alışverişimizi ayrı ayrı marketlerden yaptık. Toplamda altı yedi tane market gezmişizdir. Yani aslında bir marka olarak şey yaparsak dört tane marketten aldık. A yüz bir, bim, burada Niktaş ve İnceler var, oralardan aldık. Çünkü her marketin farklı ürününü seviyoruz. Eşim de öyle, ben de öyle. Bunlar çok memnun olduğumuz ürünler ve genelini kullanıyorum. Size hızlıca göstereceğim. Bir de markette çekmek istemedim bu sefer. Farklılık olsun istedim. Zaten söylemiştim videoda, izlemişsinizdir. Şimdi hızlıca bunları size göstereyim. Bunlar memnun olduğum ürünler. Belki sizler de denemek isterseniz. Fiyatlarını bu sefer söylemeyeceğim. Şimdi hemen alışverişimize geçelim. Bazıları karışık olabilir ama şimdi ben BİM'den gözüme çarpanları göstereyim. Öncelikle ben BİM'in bu Sole sıvı yağını çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Bunu her zaman kullanıyoruz. Ve iki ayda üç ayda bir sıvı yağ alıyoruz. Çünkü biz genelde zeytinyağı kullanıyoruz. Ve şöyle Çaykur'un filiz çayı var. Bunu çok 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 seviyoruz. Gerçekten harika bir çay. Bunun fiyatı diğerlerine göre birazcık fazla. Ama zaten biz bir çay demlediğimizde bir kaşık koyuyorum bundan. Ve bir tatlı kaşığı da tomurcuk koyuyorum. Çok güzel oluyor. Yeterli geliyor. Hemen yere atayım şöyle. Yeterli geliyor. Ondan kaynaklı güzel bir çay. Şöyle A yüz bir'den bir süt.
A yüz bir'den bir tane kefir. Bu BİM'de de satılıyor sanırım. Hatta ben aldım, şöyle arkaya doğru atayım daha iyi olur. Şimdi BİM'e bir göstereyim, sonra A yüz bir'e geçelim. BİM'e böyle plastik tabaklar, kaplar gelmişti. Ben bunları çok seviyorum. Saklama kapları ve çok kullanıyorum. Bundan aldım. İki tanesi beş T L. Bazılarının fiyatlarını söylerim. Şöyle iki paket şehriye aldık. Bir de arpa şehriyeyi ben çok seviyorum. Tel şehriyeyi hiç sevmiyorum diyebilirim. Böyle biraz muz aldık. Şöyle her zamanki favori kahvelerimden aldım. Bir tane kahveden aldım. Vardı çünkü yedekte. İki tane de kahve tozu aldım. Kesinlikle denemelisiniz. Aslında tek bir marketten yapsaydım gerçekten iki araba dolardı ve güzel bir video çıkardı sizin için de. Ama maalesef ki öyle bir şansımız yok şu an. Şöyle yine BİM'den devam edelim. Bu beze bayılıyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Cam bezi. Yani her şeyde kullanıyorum. Ben mutfakta kullanıyorum. Şöyle eşimin bir sürü abur cuburları var. Bunları hiç göstermeye gerek yok. Onlardan almış. Sonra şöyle bu BİM'in tomurcuğunu denememiştim. Bunu deneyeceğim. Genelde A yüz bir'den alıyorum. Bunun fiyatı beş lira ya. Çok uygun. Çaykur'unki değil, bununki güzel yani. Deneyebilirsiniz. Bu değil. Bir sonraki de göstereceğim birazdan. Her zaman aldığım BİM'den dolap poşeti çok seviyorum. Sürekli kullanıyorum. Ve BİM'in çok güzel bir maskarası varmış. Bu maskarayı çok övüyorlar. Ben de denemek istedim. Hatta ucunu da birazdan size belki gösteririm. Hızlıca açabilirsem göstereyim. Ucu benim daha önce kullandığım bir rimel vardı. Ona benzettim ha. Ama ha normal rimelmiş. Normal rimel. Bakalım inşallah güzeldir. Güzelse size bir sonraki videoda söylerim. BİM'in beyaz peyniri çok güzel oluyor. Böyle yarım kiloluk aldık. Bir kiloluk fazla geliyor. Zaten peynir do- dondurucuya girmediği için az az alıyoruz dedik ama onu da birazdan göreceksiniz. Şöyle BİM'in yine kağıt havlusunu çok seviyorum. Çok güzel, tavsiye ederim. Ve bir de tuvalet kağıdı aldık ama A yüz bir'inkini aldık. BİM'in tuvalet kağıdını hiç güzel değil. Hiç memnun değiliz. Bu A yüz bir'in aslında misal mi ismi öyle bir şey. Ondan alıyorduk ama o çok pahalıydı. yirmi beş yirmi altı liraydı. O yüzden bunu tercih ettim. Ee, hızlı hızlı şöyle şeker aldık iki kiloluk. Bir tane şöyle BİM'den yine mısır aldık. BİM'in mısırı da çok güzel. Evet, BİM bitti galiba. Şimdi hemen A yüz bir'e geçelim. A yüz bir'den şöyle bunu ayrı bir marketten hepsini ayrı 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 aldık zaten. Şöyle iki tane, bir tanesi mutfak için, bir tanesini de banyo için kullanacağım. Şöyle iki tane aldım. beşer T L'ydi. Çok güzel, çok tatlı, hoşuma gitti. Mutfakta da güzel oluyor ölçü almak için. Yine burada A yüz bir'den abur cuburlar. Ben böyle krakerleri çok seviyorum. Akşamları yemeği. Sonra bir tane böyle pul biber aldım. Baharatlarım azalmıştı.
Kırmızı mercimek aldık ve kırmızı mercimek çok zamlanmış. Fiyatı çok artmış. Şurada banyo malzemeleri var. Şöyle bir poşette banyo malzemeleri var. Onları göstermeme gerek yok bence. Şöyle bir tane kırmızı toz biber, bir tane de karbonat aldık. Karbonatı çok fazla kullanıyoruz. Onu da temizlikte kullanıyorum tabii ki de. Sonra Niktaş'tan şöyle bisküvi aldık. Hemen bir tanesini açtık. Böyle çikolata yapıp üzerine döküp yemeyi çok seviyorum. Gelir gelmez canım tatlı istedi. Hemen yaptım. Şöyle bir tane de hediyesi vardı yanında bunun. Deminki söylediğim olaya geldik. Benim eşim BİM'den aldığımız peyniri unutmuş. Ekicinin peynirini çok seviyor. Gitmiş bir tane böyle ekici peynir almış. Artık diğerini açmayız. Bunu bitirdikten sonra devam ederiz. Böyle açık alıyoruz. Yani açık herhalde bu öyle satılıyor diye tahmin ediyorum. Ama biraz kötü kokuyor sanki. Bunlar da bozuk çıkabiliyor. Fişini saklarsanız hemen götürebiliyorsunuz ama tazesi çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Her zaman kullandığım şöyle A yüz birin tomurcuğunu aldım. Bunun bende kutusu var. Ona koyuyorum. Güzel oluyor. Bunların fiyatı beş lira. Kutulusu ne kadar bilmiyorum tabii. Kutulusunu almıyorum pek fazla. Sonra BİM'de yine bingolarda indirim vardı. Şöyle bir tane bingo aldım. on iki yetmiş beş mi? Öyle bir şeydi. Çok sevdiğim bir deterjan. Zaten stoğum var. Stoklamışım. Size göstermedim ama yani ondan da yine bir tane daha aldım kenarda dursun diye. Şimdi bunların haricinde tavuk aldım ve gelir gelmez hemen bir tane tavuğu parçalattırıyorum. İşte yemekliktir, kızartmalıktır ve böyle göğüs olanı hepsini ayrı ayrı poşetleyip dondurucuya atıyorum. Hemen attım. İşte kıyma aldık, onları attım. Tahin helvası aldık, onu eşim hemen açtı. Biz böyle tatlıya asla hayır diyemiyoruz. Onu göstermedim. Göstermediğim sularımız var. Sular aldık, bayağı stokladık suları da. Ve BİM'e çok güzel malzemeler gelmiş ama biz yetişemedik. Sadece bir tanesine yetiştim. Şöyle bir eşime kazak aldık. BİM'den kazak alınır mı? Ayakkabı alınır mı diyeceksiniz ama çok kaliteli oluyor. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Takip edip alabilirsiniz. Ben oradan eşofman takım istiyorum. Bakalım. Çok güzel takımlar geliyor ve şöyle bir kazak aldık. Harika oldu, yakıştı. Ben çok beğendim. Rengi de çok güzel. Şöyle bunu kenara atalım. Bir de kendime şal aldım. Lacivert şalım yoktu. Şöyle başımdaki gibi pamuklu kolay, dağılmayan şalları seviyorum biliyorsunuz. Şöyle bir tane aldım. İnşallah güzeldir. Öyle hoşuma gitti. Bir de siz bu videoyu izlediğinizde, yani yarın cumartesi akşamı benim çok yakın bir arkadaşımın kızının doğum günü var. Bir yaşına giriyor. Ben de inanamadım ama hemen gittim ona hediye almak istedim. Onlar zaten aile arasında kutlamak istedi. İşte arkadaş olarak da beni davet etti sağ olsun. Ona gideceğim. Onun için de benim çocukluk hayalim vardı. Belki o buradan izler. Belki söylerim, belki söylemem, bilmiyorum. Çocukken annem bana bir gün ütü yaparken demişti ki, kızım sana da bir çocuk oyuncak ütülerden alayım, sen de benimle ütüle demişti. Ve sonra onu unuttu. Ve ben bunu yıllarca unutmadım ama anneme hiç söylemedim. Ve bu ütü masasını görünce de o aklıma geldi. Hemen almak istedim. Çünkü benim çok yakın arkadaşımın kızı ve ondan kaynaklı hani kendi kızım gibi çok tatlı, çok seviyorum. Şöyle bir tane ütü masası aldım. Ütüsü var, görüyorsunuz, çok tatlı.
Kız çocuğu olunca daha başka oluyor. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Bir de şöyle denize gittiğinde toprakta falan oynamak için ya da evin içinde bile oynayabilir. Oyuncak aldım. İkisi de çok hoşuma gitti. İnşallah güle güle kullanır. Vallahi göstermediğim başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Dolaba attığımda olmuş olabilir. Yani alışverişimiz bu kadardı. İnşallah sizin için faydalı olmuştur. Burada kullanmadığım neredeyse hiçbir ürün yok. Hepsini evimde severek ve beğenerek kullanıyorum. İnşallah sizler için de faydalı olur. O zaman videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.